Selamlar herkese. Vox Hifi YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Vifa markasının Reykjavik hoparlörünü tanıtacağız. Devialet markasının Manya modelini inceleyeceğiz.
Vifa markasının Oslo modelini inceleyeceğiz.
Sizlere Devialet markasının imza ürünü olan Phantom 2 modelinden bahsedeceğim. Raf tipi hoparlörlerinden biri olan Definitive Teknoloji'nin Demand serisinin D11 modelini anlatacağım. Bugün sizlere Marantz markasının Model 40 ürününü anlatacağım. Vifa markasının City ürününü inceleyeceğiz. Devialet markasının Phantom 1 ürününü inceleyeceğiz. Devialet markasının All-in-One Soundbar'ı Dione modelini inceleyeceğiz.
Bugün sizlere dünyaca ünlü metal grubu Metallica'nın hikayesini anlatacağım.
Bugün sizlere pikap kurulumunu anlatacağım.
Bugün markalarımız arasında yeni katılan Monitor Audio'nun Gold 100 modelini inceleyeceğiz. Roksan markasının Atesa modelinden bahsedeceğim. Bugün sizlerle birlikte Monitor Audio'nun en prestijli ürünü olan Hyphen'dan bahsedeceğiz.
İçeriğinde bir adet Reykjavik hoparlör, bir adet kullanım kılavuzu, bir adet de USB-C type kablo çıkıyor. Öncelikle kutunun tasarımı gerçekten çok şık ve içinden bir adet siyah Devialet Mania çıkıyor.
Oslo hoparlör ve taşıma çantası bulunmakta.
4,5 kilo ağırlığında aktif bir hoparlör. D11'in kullanım açısından en ideal yollarından bir tanesi görmüş olduğunuz bu stand. Class AB kategorisinde yer alan üst segment ürünlerden bir tanesi. City, Vifa markasının en küçük hoparlörü. Bir adet uzaktan volüm kontrolü yapabileceğiniz bir remote kontrol cihazı var. Karşınızda Devialet markasının Dolby Atmos özelliğine sahip olan ilk soundbarı Devialet Dione.
Los Angeles'ta kurulan heavy metal grubu Metallica'nın ilk kadrosunda bas gitarist Ron McCartney ve gitarist Lloyd Grant bulunuyordu.
İlk adımımız kayışımızı yerleştirmek olacak. Lastiğimizi yerleştirdikten sonra pilotumuzu yerleştiriyoruz.
Model bahsi geçen Gold serisinin tek raf tipi hoparlörüdür. Ses çıplak halinde güçsüz bir birim olduğu için bu amplifikatörler bu sesi daha fazla güçlendirip bizlere maksimum performansı verme amacına hizmet ederler. BluOS özelliği üzerinden istediğiniz streaming servisine Spotify gibi, Tidal gibi herhangi bir servise ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da ücretsiz internet radyo özelliğinden faydalanabilirsiniz. Daha önce gördüğünüz, duyduğunuz, bildiğiniz bütün hoparlörleri unutun. Monitor Audio bu serisinde imkansızı başarmak adına çok büyük bir girişimde bulundu ve kimsenin yapamadığı eşsiz bir hoparlör tasarımına imza attılar.
Phantom 1 2017-2018 senesinde EISA Hi-Fi İnovasyon Ödülünü kazanmıştır. Siz de bu hoparlörü deneyimleme fırsatına erişmek isterseniz
dilediğiniz zaman mağazamıza gelebilirsiniz. Detaylı bilgi ve ürün linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.